Merhaba arkadaşlar, tamamen oyun hamurundan yaptığım dev kayıp balık Dori sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Yumurtanın içinde de birbirinden ilginç sürprizler var. Dori yuvarlak hatlı mavi bir balık. Bir tek kuyruğunda ve yüzgeçlerinde bir de sarı renk var. Şimdi sözünü ettiğim o yüzgeçlerden birini alıyorum. İşte bakın, sarı rengi görebilirsiniz. Dori oldukça arkadaş canlısı ve okyanusta herkesle çok iyi geçinen bir balık. Ama bir hafıza sorunu var. Maalesef her şeyi çok çabuk unutuyor. İşte gülümseyen ağzı. Dori, Kayıp Balık Dori adlı animasyon filmin baş kahramanı. Bu film aynı zamanda oldukça sevilen bir başka film Kayıp Nemo'nun da devamı. Bu arada Dori'nin göz rengi de çok güzelmiş. Diğer gözü de alalım. Bu film Nemo ve Marlin gibi Kayıp Balık Nemo'dan tanıdığımız bazı karakterleri yine ekrana getiriyor. Doğrusu Dori'nin ailesiyle birleşme hikayesini izlemek çok ama çok eğlenceli. Evet, inanması güç ama Dori bir şekilde ailesini hatırlıyor. Ve artık yumurtamızın içindeki sürprizlere bakma zamanı. Yumurtam tamamen soyuldu. İçindekileri birer birer açacağım. Yumuşak bir Dori oyuncağıyla başlayalım. Kutudan Bailey çıkıyor. Bailey beyaz bir balina. O eskilerden değil de Dori'nin yeni arkadaşlarından biri.
Bu oyuncakların oldukça esnek olduğunu söyleyebilirim. Bir tane daha açalım. Ha, harika, galiba Dori çıktı. Şuna bakın, gerçekten çok şirin. Dori son derece sevimli, cana yakın bir balık. <laughs> Bu şekilde bence bir kurbağaya benziyor. Dori ile oynamak eğlenceli diyebilirim. Komik bir karakter, hem de her zaman gülümsüyor. Sırada bir Maymoji paketimiz var. My Little Pony serisinden Applejack çıkıyor. Maymojiler popüler karakterleri emoji yüzleriyle birleştiriyor. Applejack de bir emoji olarak gerçekten çok tatlı görünüyor. Bir Karlar Ülkesi bilekliğiyle devam ediyorum. Üzerinde Olaf'ın bir resmi var. Bakın ne kadar kolay bir şekilde hemen bileğimi sardı. Şimdi yeşil bir yumurta açacağım. Super Mario oyunundan Luigi çıkıyor. Pek çoğunuzun Super Mario oyununu duyduğuna eminim. Oldukça popüler eski bir oyun. Oyunun ana karakteri Mario ve işte Luigi de onun erkek kardeşi. Birlikte iyi bir ekip oluşturduklarını duydum. Sırada yine yumuşak bir oyuncak var. Bir süper kahraman çıkacak.
Karşınızda Batman. Bu figürler çok ama çok yumuşak. İşte hem sıkmalık hem biriktirmelik süper kahramanlar. İşte başka bir tanıdık yüz. Karşınızda Maşa ve Koca Ayı çizgi filminden Maşa. Kendisi her zaman oyun oynamaya ya da bir maceraya atılmaya hazırdır. Maşa ormanda yaşıyor ve en iyi arkadaşı da koca ayı. Dori oyuncaklarıyla devam edelim. Evet, bir kez daha Bailey çıktı. Şuna bakın, ikiz balinalarımız oldu. Çok tatlılar, gözleri de çok komik görünüyor. Emojilerle devam ediyorum. Kalp şeklinde gözleri olan gülen bir surat çıkıyor. Bu hem mutlu hem de sevgi dolu bir emoji. Fakat bu pek mutlu değil galiba. Applejack'le birbirlerine ne çok benziyorlar, öyle değil mi? Şu ara emojiler çok seviliyorlar. Hemen her yerde onlara rastlayabilirsiniz. Sırada minyonlar var. Parçaları birleştiriyorum. Bu minyon çok kötü yanmış güneşte. Kesinlikle bir güneş kremi kullanmalıydı. Onun için üzüldüm.
Minişlerle devam edeceğim. Bu miniş yarı şeffaf gövdesiyle doğrusu harika görünüyor. Sanırım o peri minişlerden biri. Çünkü diğer hayvanlara göre oldukça farklı. Belki de sizler onu tanıdınız. Eğer öyleyse yorumlara yazabilirsiniz. Bir tsum tsum paketimiz var. İlk tsum tsum karakterimiz Oyuncak Hikayesi filmlerinden Şerif Woody. Giysilerini tanımak çok kolay. Biraz mutsuz galiba. İkinci karakterimiz ise bir Disney prensesi, Pamuk Prenses. Her zamanki mavi sarı elbisesiyle. Eğer oyuncak koleksiyonu yapmayı seviyorsanız sumsumlar buna çok uygun. Burada son bir Dori figürümüz var. Bu Destiny. Kendisi Dory'nin çocukluk arkadaşı. Size bu figürün ne kadar da yumuşak olduğunu göstermeye çalışayım. Dory'nin pek çok iyi arkadaşı var. Bu bakımdan bence o çok şanslı. Ve işte son sürprizim. Bir Disney karakteri çıkacak. Kutudan Heimlich çıkıyor. O bir tırtıl. Onu daha yakından tanımak isterseniz Bir Böceğin Yaşamı adlı filmi izlemeniz gerekir.
Heimlich çok oburdur ve onun sürekli bir şeyler yediğini görebilirsiniz. Ama çok da tatlı değil mi? Evet arkadaşlar, Kayıp Balık Dori sürpriz yumurtamdan birbirinden eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.